Merhabalar, Falcı Bacıma hoş gelip sefalar getirdiniz efendim. Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Evet, bu hafta sevgili Başak Burcu arkadaşlardayız. Bakalım Başak Burcu arkadaşlarımız için genel tarot <laughs> falımız neler söyleyecek? Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, ufak hatırlatmakta bulunmak istiyorum yine. Biliyorsunuz abone olmak ücretsiz. Zil butonuna tümüne diye işaretlerseniz yapmış olduğum tüm çalışmalardan anında haberdar olursunuz efendim. Evet, Başak Burcu arkadaşlarız dedik. Her şey gönlünüzce olsun. <laughs> Tılsım dokuzlusu ile kartımıza başlıyoruz. Bir bahçenin içindesiniz. Tılsımlar ve üzümler var. Birin bin olacak, para konusunda hiç merak etme. Bir karar alacaksın ve ne olursa olsun sonuna kadar gitmen gereken bir karara alınması gerekiyor. Sonunda mutlu ve huzurlu olacağın güzel haberler ve müjdeli alacağın güzel sürprizler, yaşayacağın olaylar olacak. Hiç merak etme arkadaşım. Ve bir de kaybettiğin gücünü ve kontrolünü ve hayatındaki tüm ipleri tekrar eline alacağını söylüyor Tılsım dokuzlusu kartımız. Yani hayatını tekrar sen yönlendirip bir de ne istediğini çok iyi bilmen gerekiyor. Parasal konunu hiç merak etme, yani dert etme, maddi parasal konunu sorunlarından tamamen kurtulup ve hayata daha iyi bir işe başlayacağını da söylüyor kartımız. Üretkenliğini maddi olarak karşılığını fazlasıyla da bulacak. Sen yeter ki ne istediğini bil diyor kartımız. Evet, ikinci kartıma geçtim. Kılıç Yedilisi. Bu kart hile ve ihanetin işaretidir. Yasak aşk, hile ve ihanet, yani daha fazla açık konuşmaya gerek yok. Şöyle söyleyeyim, birileri senin kuyunu kazıyor. Öncelikle genel yorumu söylemek istiyorum. Bir sinsilik var. Yani sinsi sinsi yürüyen etrafında ve senin kuyunu kazmak için arkandan iş çeviren biri var. Yapman gereken en önemlisi arkadaşım, birincisi sorumluluklarından kaçmayacaksın. İkincisi ise gerçekleri görmemezlikten gelmeyeceksin. Aman bu yapmaz, aman şu yapmaz, yani şundan beklemem dediğin ve düşündüğün kişiden zarar görmek istemiyorsan lütfen bu konuda dikkatli olman lazım. Senin de, yani sen de hile ve ihanette bulunmamanı söylüyor kartımız. Kılıç yedilisi kartımız, yani etrafına ve partnerine ne ekersen onu biçersin diyor. Evet, üçüncü kartıma geldim.
Tılsım altılısı, ex partner geri dönecek mi? Dönmek isteyecek. Fakat geçmişe bir çizik çekip çekmemek sana kalmış. Ya geçmişteki yaşanmış olaylara çizgi çekip gün yüzüne çıkartmazsın ya da geçmişi tamamen geçmişte bırakırsın. Bu da senin kararın arkadaşım. Gördüğün gibi önünde iki kişi eğilmiş durumda. Biri maddi, diğeri manevi durumda. Manevi yardım yapıyorsun ve yakın çevrenden biri borç para istiyorsa ver. Ödeyecek mi diye düşüncen olmasın. Ödeyeceğinden de emin olabilirsin. Ve yine yakın çevrenden kavga ettiğin insandan gelip seninle konuşup özür dileyecek. Özrünü kabul edip büyüklük sende kalsın. Bak burada inci çizgi var. Özrünü kabul et ama güvenme. Özrünü kabul edip güveniyormuş gibi yapmanda her zaman fayda vardır. Ve birinciyi yapan ikinciyi de yapar. Bunu unutma. Bir de iyiliğini yap, yani iyilik yap denize at derler ya. Karşılığını fazlasıyla bulacaksın. Çünkü maddi ve manevi olarak çok cömert olmanı söylüyor Tılsım altılısı bize. Evlenmek üzere olan ya da bu yolda yatırım yapması ve eşya alması gibi olayların altını çiziyor ve evli çiftlerde her an ellerine toplu para geçebilir veya mülk alabilirler. Bunları da bizlere söylüyor kartımız. Evet, şu taraftan döndüreyim. Tılsım yedilisi. Bu kartımız bizi şöyle uyarıyor. Aslında iki kere uyarıyor. Birincisi çok garantili adımlar atmamız konusunda. Çünkü tılsım yedilisi bize emeklerimizin karşılığını alamamakla da karşı karşıya olduğumuzu söyler. Eğer böyle bir durum var ise ki üzerimizdeki baskı ve hırs bunu baskı hırsımızı da tetikliyor olabilir. Eğer böyle bir durum var ise lütfen kafanıza takmayınız. Yani Allah korusun sağlık sorunları da yaşayabilirsiniz. Ama Tılsım yedilisi üretkenliğin ve doğurganlığın kartıdır. Özellikle maddi, yani para anlamında çok güzel elde edeceğiniz olaylar olup fırsatlar geçecek elinize. Yani yatırımlarınızın karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Para anlamında elinize toplu bir miktar para geçebilir. <sighs> Evet, üretkenliğinizin para olarak fazlasıyla arttırabileceğinizi söylüyor kartımız. Yani bir baraj kapağı düşünün ve bu baraj kapağı açıldığında hep istekleriniz gerçekleşecektir. Yani bolluk ve bereketin içinde olacaksınız. Bu yüzden de adımlarınızı çok dikkatli, garanti ve sağlam atmanız gerekiyor diyor kartımız. Evet, uyardı kartımız bize. Mahkeme kartı.
Sevdiğim kartlardan biri mahkeme kartı arkadaşlar. Deneyimlerin sana yol gösterecek, çalışmıyorsan yeni bir iş veya çalışıyorsan istifayla gelecek ve yükselme bölümünün değiştirme terfi gibi olayların olacağını söylüyor kartımız sana. Ama adımlarını doğru attığın takdirde, doğru atarsan adımların senin için yıkıcı değil yapıcı adımlar olacak ve mahkeme kartı aşkı da temsil eder. Gerçek aşkınla her an tanışabilirsin. Önüne çıkan fırsat kapılarını çok iyi değerlendirmen ve yararlanabilmen için elinden gelen yapmanı söylüyor kartımız sana. Mahkeme ile ilgili olayların, durumların var ise senin için olumlu sonuçlanacak ve sağlık sorunların da var ise hepsini çözeceksin, merak etme. Bak burada bir melek sülüflüyor ve tavuk misali, yani yeniden canlanıyorsun. Aşk hayatında olsun, iş hayatında olsun. Her şey daha iyiye ve ileriye gidecek. Bundan şüphen olmasın. Hatta aşk hayatında mutlu ve uyumlu haberleri yanında getirmekle evlilik, söz ve nişan gibi olayların da olacağını söylüyor bu kartımız. Ama bazılarımız için ayrılık da olabilir. Ama sonuçta ne olursa olsun adımlarımızı doğru atmamız gerekiyor. Ve atacağınız adımlarınızı doğru altında kazanan sen olacaksın diyor sevgili kartımız. Evet. Mektup gibi bir şey gelmişti de arkadaşlar, ona bir göz atıyordum bir yandan da. Evet, gelelim alt sıradaki kartımıza. Kılıç altılısı. Bayağı güzel bir hafta olacak senin için, fakat güzel haber de şu ki kartımız tehlikelerden, seni üzecek olaylardan uzaklaşacağını söylüyor ve bir kıyıdan bir başka kıyıya geçiyorsun ve geçeceğin kıyıda daha huzurlu ve daha mutlu, daha bolluk ve daha refah ve bereketin altını çiziyor. Bu nedenle geçmişe bakmayıp geçmişteki olaylar ve kişiler geçmişte kalsın ki güzel yeni haberler alacağını, ayrıca aşk hayatındaki beklenmeyen olay bekliyor seni. Zaten bu nedenle geçmiştekileri geçmişte bırakıp takılma ve bir arkadaşın yardım ile yeni bir insanlar tanıyıp partnerin yoksa hayatına yeni bir aday girebilir ve yani yeni biri olacak hayatında. Ve yine arkadaşının yardımıyla bu işe başlayabilirsin. Bir işe de başlayabilirsin. Yani her konuda bereket ve bolluk, yani maddi ve manevi gücüne tek kavuşacaksın. Sen yeter ki dönüp arkana bakma diyor kartımız. Evet, okumuş olduğum mektuba takıldı da aklım arkadaşlar, bir haber gelmişti. Kusura bakmayın, bir yandan da yorum yapıyordum.
Evet, Kupa Şövalyesi çok bolluk ve bereketli bir dönem olacak senin için. Beklediğin haberlerde yolda olduğunu Kupa Şövalyesi bunun altını çiziyor. Çok mutlu, çok huzurlu bir dönem senin olacak ama kolay alınganlığın ve hassasiyetin seni çok çabuk kırılganlığa sevk ediyor. Bu yüzden bu yönünü törpülemen lazım. Yani daha objektif olman lazım ve ne olursa olsun duygularının peşinden gitmen gerekiyor, söylüyor Kupa Şövalyesi. Partnerin yoksa hayatına girecek kişi biraz tembel ve duygusal olacak ama aklındaki kişi varsa, özellikle partnerinle aranda sorunlar varsa sana karşı adım atıp duygusal hayatınızda elinizden geldiğince yükseleceğini söylüyor kartımız bize. Partnerinizden gerçek anlamda veya aklınızdaki kişi olsun çok güzel teklifler alacaksınız. Bu sadece aşk hayatınız için değil, iş hayatınız için de olabilir ve çok güzel fırsat kapıları geçecek elinize. Bu fırsatları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor diyor kartımız. Evet, son kartımız bakalım Aziz. Evet, Aziz kartımız karşılıklı güveni işaret ediyor arkadaşlar. Dünyevi işlerden çok maneviyatı önereceğimizi de kartımız söylüyor bize. Evlilik ya da eğitimle ilgili planların da varsa da gerçekleştirmek için güzel bir dönem. Kendinden yaşça büyük birinden yardım alıp tüm sorunlarını ve tüm girişimlerini çözmek için güzel bir hafta. Bu nedenle harekete geçmen lazım olacak ve hatta öylesine girdiğin girişimler bile yani karşılığını fazlasıyla alacağını söylüyor bu kartımız bize. Ve aşk hayatında da daha derinlere ineceğin dönemdesin. Yani artık ilişkini etrafına duyurma vakti geldi ve evlenme durumunda da kalabilirsin. Diğer konularda olsun, para konusunda olsun, sorunlarında bile hepsine bakış açını değiştirerek tek tek üstesinden geleceğini söylüyor kartımız bize. Evet, bu hafta Başak Burcu'ndaydık arkadaşlar. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sizleri seviyorum efendim. Yakında tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.